Kesinleşmiş hapis cezam var ancak bireysel başvuru süresini kaçırdım. Her şey bitti mi? Yerel mahkeme tarafından hakkınızda 5 yıl üzeri hapis cezasına hükmedildi ve söz konusu karar Yargıtay tarafından kesinleştirildi. Bu durumda ne yapabilirim sorusu tarafımıza sıkça sorulmaktadır. Bu soruya cevap olarak Yargıtay Cumhuriyeti Başsavcılığı'nın itiraz yetkisi verilebilir. Bu kanun yoluna Yargıtay Cumhuriyeti Başsavcısı tarafından kendiliğinden başvurulabileceği gibi yazılı istem üzerine Ceza Genel Kurulu'na da itiraz edilebilir. Bu kanun yolunun en önemli özelliği de sanık lehine yapılan başvurularda sürenin aranmıyor oluşudur. Tavsiyemiz daire tarafından verilen karar Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına teslim edildiğinde henüz yerel mahkemeye postalanmadan önce bu kanun yoluna yazılı bir dilekçeyle başvurulmasıdır. Zira dilekçede bahsedilecek hususların itiraza konu edilmesi halinde daire veya Ceza Genel Kurulu tarafından verilecek karar tarihine kadar cezanın infazı durdurulabilecektir. Ancak cezanız infaza gönderilmiş olsa dahi infaz durdurma talebiyle yazacağınız bir dilekçe menfaatiniz olacaktır.